Dayak yiyeceğiz biraz belki o zaman. Çil Çeto beş lira kırk kuruş atmış, link bırakmış. Aa bunu da izleyelim mi? İzleyelim. Osman Yasuo nerede? Osman'ın içi ne ya burada? Osman Yasuo yok muymuş? Ben niye Malphite oynuyorum o zaman derken? Biraz skin varmışçasına. Güzel güzel. Zaten bin, bin A P Malphite yapacaktık. Osman'ın mallıklarıyla. Beyler midem yanıyor ya. Bunun adı Lonely Hayat. Bunun adı Lonely Hayat. Ne var lan? Abi ne ya? Çerez mi abi bu? Bunun adı Lonely Hayat. Öldük birazcık. Yapacak bir şey yok. Bu Ignite var mı ya bunda? <laughs> Gelmeyelim sonra aşkımız, hepimiz şaşkınız oluruz. Bu ne ya? Osman! Oğlum boşuna mı diyor gidiyoruz senin? Kovala oğlum Osman, yakaladık o kertenkeleyi. Al oğlum Osman. Tut tut tut. Ay ya. Kıs kıs kıs. Osman bana sal Osman. bin A P yapacağım Osman. Kes onu. Osman kesmeden gelme oğlum onu. Osman kesmeden gelme onu. <laughs> Osman sesin çıkmıyor oğlum ha. Şşş. Ne oldu, dilini mi yuttun oğlum? Ha? Dilini mi yuttun oğlum? Yok ya tamam. Tamam pardon. Oğlum nasıl güzel skinmiş lan böyle. Samuray mısın lan sen? E gittin sen bir de Osman adamı öldün yani. Allah Allah. Miyav. Osman miyavlı oğlum. Eyvallah Ersu, eksik olma kardeşim. Uuu. Artık skill yemeyelim ya bir zahmet. Biraz dodge'layalım beyler. Ne dedin o işe? Biraz dodge atmak lazım bu oyunda. Bir de blue vermiş herife ya. Ay yapacağın işe soksam. Osman adam hızıma geçti, yetiş. Çaktırmıyorum. Hop hadi bir anda Osman. Haydi hadi bakalım. Ölürsem Osman vallahi çok kişi banlanır chatten. O Q nereye? Basal babaya. Basal. Oh. Helal oğlum Osman. <laughs> Helal oğlum Osman. Kim geldi? Bekliyorum Osman mal gibi bak. Aha. Ananı s- Vur helal oğlum. Aslanım benim be işte. Kimin kedisi? Miyav. Oy Osman, Osman bir tur daha Osman. Altı oğlum. Sen önden tankla, Q'da ben ultiyle gireceğim Osman. Tankla önden. Tankla. Aa çık sen, çık sen. Oğlum sen güven abi. Abin zamanla kepsiri taka tuk tak tuka tak tak yani. Osman sen üç yaşındayken ben Challenger doksan dokuz puandım. elli kişilikken. Lale'ye bak, güvenmiyor bile, dinlemiyor beni ama. Güvenmiyor la bebeğe bak. Dal diyorum dalma. iki saat düşündü kule altında. Bebeğe bak, senin şu anda en yüksek ligde bulunduğun ligde ben sezon başladığında Riot beni o lige atıyordu. Bebeğe bak la, bana güvenmiyor. <laughs> Her neyse güzel güzel. Skin hakkı ne var lan? Aptal aptal pink atma. Nereye lan, nereye geliyoruz? Ha Blue'ya mı geliyorum? Geliyorum oğlum, dayan. Eyvallah.
<laughs> Dolandırıldım. Kötü hissediyorum şu anda. Şu anda çok kötü hissediyorum nedense. Size de oldu mu o? Feels dolandırılmış hissediring. Geber de seni bir orada. Geliyorum bekle. Bekle geliyorum bekle. Gel gel Osman. Bak. Aa, abra. Ya böyle bir duo sinerjisi yok ya, helal olsun. Bak gördün mü? Beleş Hydra bak. Görüyor musun? Hydra'ya para verme. Al buradan Malphite'ı. Ulan Trinity'de oynasam daha zevkli olabilirdi ya. Buradan bir Trinity'ye dönmem yok mu chat? Ne dedin o işe? Patolog ne dedin oğlum o işe? Var mı yok mu? Hop dodge'u kestin. Dur oğlum bir şuraya pushlayayım oğlum. İşim gücüm var. Full artı full A P isteriz mi? Trinity'ye mi dönsem ya buradan? Biliyorsunuz bizim Trinity'ye karşı şeyimiz var. Ne oldu lan orada? Trinity atıldı denme. Saçmalama evlat. Osman'ın dalga masyon bir şeyler mi yapsak ya? Trinity ya ben A P paklamaz beyler. <laughs> Benim A P paklamaz yani, kimse kusura bakmasın. Kusura bakmayın ya. Aleykümselam. Osman hareket mi çekti? Oğlum çocuk çalışıyor ya. Baksana. Aslan gibi aslan. Aslan gibi oğlum benim. Gel. Osman gir koş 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 sen, ben flash ulti atacağım. Koş sen. Güzel. Osman bir şey diyeyim mi ben sana Osman? Biz seninle challenge'da harbi diyorum smurfleriz ha. Şşş. Biz seninle at Q'nu. Tamam Osman'ın artık suyu ısınmış. Osman'ın suyu ısınmış. Onun suyu ısınmış. Bir daha böyle sakın. Hakaret sayarım bunları, haberin olsun. Challenge'da smurfleriz. Q önündeki milyonları at sadece Q'yu. Al oğlum kuleye. Hop. Can çekişiyor. Aha. Aha. Aslanım benim be. Aslanım kimin öğrencisi? Devam. Jungle düştü. Kalk siktir git amcık. Mid düştür o. Mid düştür o. Mid mid. Junk değildir. Güzel. Trinity'ye ramakkala. Oyun bitmesin Trinity almadan. <laughs> Ya Pato salak salak konuşup durma chatten ya. Caps T R'de oynarken sen oynama. Oğlum ben bak bütün arşivleri bak yazdığına bak herifin. Kenan abi diyor bütün arşivlere baktım Caps T R'de oynarken sen oynamamışsın diyor. Oğlum Caps'e oyunu öğreten benim ya. Sen ne anlatıyorsun? Solo queue'da aslanım sene iki bin on dört. S S'leri çıkarttırmayın şimdi bana burada. Letirion'la oynadım tabi. <laughs> Aslan parçası. Hayırdır ya? Çıkar gösterme. Siz görmediniz. Ben gösterdim ki zaten. Siz görmemişsiniz o zaman onları. İlla çıkarttıracaksınız bana arşivden. Göstereyim tamam. Oyun sonu arşivimi göstereyim. Tamam bekleyin. Bekle. Oyun sonu illa arşivi açacağız. Bir Trinity alsak rahatlayacak çar ya. Bir Trinity'ye rahatlar çar beyler, ben size söyleyeyim. Lan amına koyayım. Beyler tekler miyim?
Tekliyormuşum. <laughs> Tek derken herif havada asılık. O kim lan? Lan o kim lan? Dört amına kodumun oğlu. Aa, bu Netilium mu Kenan? Sezon kaç o tarihleri biz bilmeyiz demiş. Sezon üç dört. beşte de oynadık herhalde. beşte çileklerdeydik sanırım. altı yedi Aurora. sekiz Beta mı? Çüş. Ben sezon ikinin ortasında başladım oyuna beyler. üçü Challenger olarak bitirdim. üçü Challenger olarak bitirdim. dört Challenger, beş Challenger yani. Demek isteyeceğim şu ki sezon ikinin ortasına başlayıp üçü Challenger bitirdim amına koyayım. Oyuncu oldum hatta. Sağ sol yapamam oğlum. Nasıl yapayım oğlum sağ sol? Nasıl yapayım oğlum sağ sol? Osman yavaş kes biraz. Sikeceğim şimdi yapacağın işi ya. Yavaş kes biraz. Ne aldık beyler şimdi? Atak speedbot gelir gibi. Gold'da build denemeceler. Akasya durağı Sinan işlenmiş. Buldum. Obayana buldum <laughs> seni, futbol yapacağız. Osman Aga da mecburen kızı verecek. Obayana. <laughs> Bir ara Akasya durağı vardı ya. Oradaki Sinan dolandırıcıydı değil mi birazcık? Geldim oğlum. Ölür müsün? Helal. Bir pink ward koyduk. Anlamadım amına koyayım. Velkoz'u tek atıyoruz, nasıl şey atamadık? Xerath yavşağına. Tırın tırın tırın. Tırın tırın. Tırın tırın. Tespih var değil mi onun bir de? Tırın tırın. Aynen bir Hydra atak spot çıkayım da Hydra alırım. Oyun bitti ama ya. Oyun bitti oğlum Osman. Osman. Akşama Cedi abinle dua atacağız. Yürü önden sen. Ben geliyorum. Sen yürü önden, ben geliyorum. Oh fuck man. Aha heal bas. Göndereceksin oğlum o yeri. Cedi Osman'la akşama dua atıyoruz abicim. Eyvallah Utkucuğum. Osman, Osman demişim. Patoş ayağını denk al ona göre. Ayağını denk al benden söylemesi. Malphite Malphite olalı böyle build görmedi amına koyayım. Kim geldi? Rewind Twitch kardeşim hoş geldin, sefalar getirdin. Eyvallah, sağ olasın, var olasın. Malphite Malphite olalı böyle build gördüm Osman. Aa bir maç Yasuo Malphite yapalım mı? Yaparız bir ara ya. Bir ara yaparız Osman. Alma oğlum, salak salak iş yapma. Kesin gelir Cedi mi? Oğlum bak aç, bak Cedi Osman'ın Twitter'ına evladım. Aç bak bakayım. Gel oğlum babayın kollarına. Dört amına kodum. Şunu bir, gel lan buraya. <laughs> İki ignite mi attık lan ona? Büyük milyonu babaya sal, salmadı. Oğlum boyu ne zaman bitecek daha? Aa!
Ne ha amına kodum oğlum, ne ha. Saat arkaya yürüyüp kayıtlarını alt üstü. Bir tribe girmiyorlar ama iyi oynadın zannediyor şimdi o pezevenk. Güzel. Ne ha? What ha? Bitir oğlum oyunu Osman. Oy, Demasyarlar Şükrü izledin mi oğlum burayı? Sana gelsin bu hareket. Bak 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 Osman'a bak. Abi bu build ne? Gold'ları taramur, tarumar eden bir build. G G. Haydi.